جرشم بو جزل لیلا نظر آهد یا تاجا الله هم بوجه یا تاجا چه صباح نازلی علی اکبری batacak <Sessizlik> bu ceza şiir ruba besgara lay lay diyecek başka çare yok değil su da yok süt de yok öyle boş bir şiir koy zerre gider lay lay bala lay Bu gecə şirə ruba da I sigara lay lay deyəcəy. Çi sabah oğlan acay ondu oğul lay deyəcəy. Bu gecə Zeynəb günə süməpəra sabah leşyer e dayan salacak sağ sol mi gayret <laughs> ve kurbanımın ebel fes kızılan güçlere yakut nişan yaraşır nece az tezürme çekilen daş yaraşar Bir Hüseyin'i ki o men yoktu bu dünyadan